Bayan Parvati, bizi buraya çağırmışsınız.
Onları buraya Durga Prasad'ı tutuklamaları için çağırmıştım.
İyi ki geldiniz komiser bey. Tutuklayın şu kadını.
Partiye geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ama partimiz artık bitti.
Tutuklayın.
Nasıl böyle bir şey yapabiliyorsun? Sana verdiğim fotoğraflar sayesinde milyonların sahibi oldum. Şimdi de beni tutuklatıyor musun?
Kes. Bizi kandırdın sen.
Sonuçta babama yaptığın suçlamanın sahte olduğunu bilmiyorduk biz. Ama o adamları sen yollamışsın.
Kes saçmalamayı Ragini. Ve sakın ağzını açma. Oyunların bir türlü bitmedi. Artık ne yalan ne gerçek bilmiyorum. Ama kendi çıkarlarınız için bu kadını kullandığınızı çok iyi biliyorum. Swara ile arandaki fark işte bu.
Sujata.
Aa, komiser bey, o kadını tutuklarken bu kızla babaannesini de götürün. İkisi de hapse atılsın. Bu Ragini var ya, abime şantaj yaparak evini ve şirketini üstüne yapması için zorla belgelere imza attırdı komiser bey. Zorla yaptılar. Sonra da bize eziyet ettiler.
Evet, doğru söylüyor. Ben tutuklanıyorsam bunlar da tutuklanmalı. Onlar da benim yaptığım şeyi yaptı. Ayrıca bana para verip buraya çağırdılar.
Bay Durga Prasad, bu insanlardan şikayetçi misiniz peki?
Aa, ama biz sadece...
Bayan Parvati, tehdit ve şantaj yapmak çok ciddi bir suçtur.
Hayır komiser bey. Onlardan şikayetçi değilim ben.
Ama abi...
Hayır Sujata. Bu bizim aile meselemiz. Bunu kendimiz çözeceğiz.
Ah, babaanne!
Ben hapse gireceksem siz de gireceksiniz. Kimse kıpırdamasın.
Ah, babaanne! Ah!
Benimle gel hemen. Sakın yaklaşmayın. Benimle gel.
Sana bir şey olmasına izin vermem. Elimi tut hadi. Lakşa, elimi tut.
Hayır, sakın yaklaşma.
İyi, öldür onu da kurtulalım artık şu kızdan. Öldür.
Gel benimle.
İyi misin?
Yakalayın hemen. Tutuklayın onu. Teşekkürler Lakşya. Gidelim.